Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video çekemiyorum. Bundan dolayı kusura bakmayın. Ee, sınavlarım çok yoğun da. Ee, şey şu şekilde yeni minişler geliyor ailemize. Yeni minişler katılıyor. Ee, işte miniş almıştık daha öncesinden. Bugün akşam veya yarın cumartesi günü gelecek. Eğer cumartesi günü gelirse e, pazar günü video atabileceğim. Yani muhtemelen siz pazartesi gibi falan göreceksiniz. Video çekip çünkü editleyeceğim falan. E, ama şu şekilde eğer cuma günü şey yaparsam çok edit gerektirmeyeceği için cumartesi hazır olacak. Arkadaşlar dışarıdan gelen sesler için özür diliyorum. E, şey miniş fotoğrafını yani hangi miniş setini alacağımı şuraya koyuyorum. Yani hangisini sipariş ettiğimi şuraya veya şuraya bir yerlere koyarım işte. Ee, açıklamalar kısmına da zaten e, yazarım. Hani e, ama şu şekilde söylemem gereken bir şey var. O set sahte olabilir. Yani sahte olursa on beş gün değişim süreci içerisinde e, aldığım yerden değiştireceğim. Marka vermiyorum. E, değiştireceğim. Ama inşallah orijinaldir yani. Çünkü çok güzel gözüküyordu minişler. İnşallah güzel minişlerdir. Gerçekten orijinaldir. Ee, eğer böyle bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Mutlu ve miniş oynayarak kalınız.
Evet arkadaşlar, bu bizim ilk videomuzdu. Umarım sevmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aha da şuradan abone olup, şuradan beğenip, şuradan da zil butonuna basıp bütün bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın. Umarım ilk videolardan siz haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.